Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere Network Marketing'de isim listesinin öneminden bahsedeceğim ve bunu nasıl hazırlayacağınızdan bahsedeceğim. Arkadaşlar her şeyden önce şunu unutmayalım. İsim listesi bizim Network Marketing'teki sermayemiz. Eğer ne kadar doğru, kaliteli ve etkili kullanırsak bu isim listesini, başarınız o kadar etkili olacak, onu söyleyeyim. Şimdi isim listesini hazırlarken her şeyden önce bir ön yargıyı kaldıralım arkadaşlar. Ön yargı yok. Bakın en önemli noktalardan bir tanesi. Neden ön yargı yok ve ön yargı dediğimiz şey ne? Mesela kişileri listenize yazarken e, işte bu zengin, bu fakir, bu yapmaz, bu ilgilenmez, bunun zamanı yok, bunun parası çok, bunun zamanı e, şöyle böyle. Yani hakkınızda ne düşünüyorsanız düşünün arkadaşının, e, hiç fark etmez. Düşündüğünüz her şey ön yargı. Ya evet bu çok iyi konuşuyor, bunun çevresi iyi, bunun parası var, bunun dili iyi. Bu şekilde konuştuğunuz arkadaşlarınız hakkında da ön yargılı davranıyorsunuz. Bu, bu şekilde de aynı şekilde. Ön yargı sadece olumsuz olmaz. Bundan dolayı arkadaşlar ön yargıyı kaldıralım. İkincisi, listeyi nasıl hazırlayacağız? Listeyi öncelikle bir ajanda, e, sadece listeye ait olsun bu ajanda. Ve, ve bu listeyi hazırlarken arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi isim, soyisim, telefon, şehir, meslek ve not yazmışım. Bunu e, yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve her bir yaprağını, yani defterin her bir yaprağını gördüğünüz gibi arka tarafı da boş, bir kişiye ayıracaksınız arkadaşlar. Diğer yaprağını da diğer kişiye ayıracaksınız. Bunun nedenini anlatacağım. Şimdi isim soy isim yazdınız, telefon, şehir, meslek yazdınız. Not kısmına ne yazacağız? Not kısmına da arkadaşlar şunu yazacaksınız. Kişinin özellikleriyle alakalı birkaç bilgi. Örnek veriyorum. Bu kişinin işte değişime açık, yeniliğe açık birisi. Hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyor. İşte ek gelire ihtiyacı var. Bildiğiniz kadarıyla, o kişiyi tanıdığınız kadarıyla neye ihtiyacı varsa bunu çok kısa yazacaksınız. Varsa hayalini biliyorsanız, ne istiyorsa bunu yazacaksınız. Mesela çok çalışmaktan, aşırı fazla saat çalışmaktan ya da az kazanmaktan sıkılmış yazacaksınız. Yani bunların hepsi sizin elinizde Ee, bir e, örnek olması gerekiyor arkadaşlar. Bir şeyleri bilirseniz ona göre hareket edersiniz. Kişiye bu not kısmına yazdıklarınıza göre aslında davet almanız lazım. Kişinin nerede eksiği var ona göre bu işi sunacaksınız çünkü ona. Bu çok önemli ve buna önem verin. Sonra sunum yaptınız arkadaşlar. Sunum yaptığınızda bu kişilerin e, artık sunumda ne dedi ne demedi e, önemli noktaları not alacaksınız. Sunumdan sonra işe girmediyse kişi takip görüşmeleri başlar. Takip bir, takip iki, takip üç yaptığınız her görüşmeyi arkadaşlar ne dedi ne demedi not almanız lazım. Mesela sunumdan sonra adam dedi ki size ben bir düşüneyim ya da şu an param yok ya da şu an zamanım yok e, ya da işte iki ay sonra düşünüyorum. Tamam, sıkıntı yok. Söylediniz. Buraya sunumu, sunumda ne söylediğini yazacaksınız ve tarihini de not alacaksınız. Tekrar görüşmeyi arkadaşlar ayarlayacağınız zaman takip bir görüşmesi olur bu. Bu görüşmede de arkadaşlarınızla tekrar ne konuştuysanız amacımız takip görüşmelerinde onların sorularını cevaplamak ve onları bilgilendirmek.
Bundan dolayı her yaptığınız takip görüşmesinde tekrar notlar alıp e, her takip görüşmesinde o sorularını azalta azalta gideceksiniz. Ve göreceksiniz ki beşinci takipten sonra kafalarındaki ço- çoğu şey gitmiş olacak. Size evet diyecekler. Ama e, takiplerinizi e, lütfen mesaj üzerinden yapmayın arkadaşlar. Yani insanlarla sunum yaptıktan sonra e, onlarla bir sonraki görüşmeleri mesaj üzerinden hadi başlayalım, şöyle yapalım, böyle yapalım demeyin. Bu doğru değil. Ve e, listeyi hazırlarken ne şekilde hazırlayacağız? Şurada bir şey yazmışım. Sıcak liste, ılık liste ve soğuk liste. Sıcak liste beş ve dört yıldız, ılık liste üç ve iki yıldız, soğuk liste bir yıldızlı kişiler. Bu ne demek? üç kategoriye ayırabilirsiniz listenizi. Yani burada beş yıldız atmışım mesela ben e, bu listedeki kişiye. Arkadaşlar beş ve dört yıldızlı kişiler kimler biliyor musunuz? Onlar sizin en çok güvendiğiniz, size en çok güvenen insanlardır. Yani bugün bir başınız sıkıştığınızda, sıkıştığında en çok ilk başta kimleri arıyorsunuz? Ee, onun hemen ardından ilk kimleri arıyorsunuz? İşte beş ve dört yıldızlı, yıldızlı insanlar onlardır. Mesela e, bir yardımda bulunmak istediğinizde, bir e, destekte bulunmak istediğinizde kazanmasını istediğin ilk kişi kimler? İlk kişiler kimler? İşte onlar sizin beş ve dört yıldızlı insanlarınız. Mesela para alışverişi yapabiliyor musunuz? Para alışverişi yapabildiğiniz, yani bunu e, şu anlamda söylüyorum. O kişilerle rahat konuşabildiğiniz insanlardır aslında. O beş ve dört yıldızlı insanları listenizin ilk başına yazmanız lazım. Ee, ve ilk işinizi onlarla paylaşmanız lazım. Çünkü bunlar size güveniyor. Siz onlara güveniyorsunuz. Aranızda güven problemi yok. Ve ilk kazanmasını istediğiniz insanlardır. Ilık liste ise üç ve iki yıldızlı kişilerdir. Yani normal e, işte yine görüşürsünüz, konuşursunuz ama mesela bir sırrınızı onunla paylaşmazsınız ya da o sizinle paylaşmaz belki. Ya da bir probleminizi, bir derdinizi, sıkıntınızı paylaşmazsınız. Daha çok güzel günlerinizi bir arada geçirirsiniz. İşte birlikte futbol oynayabilirsiniz, birlikte bir yerlere gidebilirsiniz, gezebilirsiniz ama her şeyinizi paylaşmazsınız. Ama yine de aşağı yukarı sizlere az çok güvenen insanlardır. Ee, soğuk liste ise sizin çok fazla güven duymadığınız, e, henüz yani e, sizin de tanımadığınız insanlardır. Onlar da sizi tanımıyordur. Selam attığınız insanlardır. Mesela sosyal medyada özellikle size beğeni yapan, yorum yapan insanlardan oluşabilir bunlar. Veya işte mahallenizdeki bir bakkalcı, bir eczacı vesaire. Bunlar e, işte işiniz düştüğünde alışveriş yaptığınız insanlardır veya e, merhaba dediğiniz insanlardır. Öyle düşünün arkadaşlar. Listenizi bu şekilde ayarlayacaksınız arkadaşlar. İlk başta beş yıldızlı ve dört yıldızlı insanlara işinizi sunarak anlatın. Çünkü bu iş güven işi ve güvenmediğiniz insanlar, yani daha doğrusu size tam olarak güvenmeyen insanlar, sizi tam olarak tanımayan insanlar işinize hayır deme oranı yüzde doksan dokuz arkadaşlar.
O yüzden işinizi anlatmaya başladığınızda yakınlarınızdan başlamanızı tavsiye ederim. Görüşleri her ne olursa olsun sizin işiniz e, onlar hakkında şu an karar vermek değil, bu listeye onları yazmak. Ama kime, ne şekilde, ne zaman, nasıl anlatacaksınız? Bunları üst sponsorunuzla görüşerek e, ona göre hareket edip öyle anlatın arkadaşlar. Ama listeye yazın. Listeye yazılması önemli ve listenizi en az ama en az yüz elli kişinin üzerinde oluşturun. Çünkü zaten ön yargılı davranmazsanız işte e, kişiler hakkında listenizde eminim en az yüz elli kişi olacaktır arkadaşlar. Liste hakkında söyleyeceklerim bunlar. Bu network marketingte profesyonel liste hazırlamak e, için söylediğim şeylerdi. Amatörler zaten bu işte çok büyük başarılar elde edemez ve liste hazırlamadıysanız halen amatörce bu işi yaptığınızı net olarak söyleyebilirim. Eğer profesyonelce yaparsanız istediğiniz kadar gelir elde edebilirsiniz. Şöyle düşünün arkadaşlar. Futbolda amatörler de e, oyun oynuyor. Aynı şekilde doksan dakika maç yapıyor. E, profesyoneller de aynı şekilde. Fakat amatörler belki para bile ödüyor o futbol oynamak için. E, ya da para kazanmıyor. Ama profesyoneller para kazanıyor arkadaşlar. Çünkü bu işi bilimine uygun yapıyor. E, antrenmanlarını yapıyor. Doğru bir şekilde e, çalışma planlarını çıkartıyorlar ve ona göre hareket ediyorlar. Aynı şekilde arkadaşlar değişen hiçbir şey yok ve buradaki isim, yazdığınız her isim sizin için ayrı bir öneme sahiptir. Çünkü kimin sizi çok iyi yerlere getireceğini bilemezsiniz. Kimin ekibinizin en iyi lideri olacağını bilemezsiniz. Ve hayat boyu çalışabileceğiniz, uzun yıllar çalışabileceğiniz bir iş ortağı belirliyorsunuz. Ve bu iş ortağını belirlerken üzerinde düşünmeniz lazım, üzerinde düşünmeniz lazım derken listeye yazmanız lazım. Ona bir şans vermeniz lazım. Ve arkadaşlar o e, kişi hakkında ön yargıda bulunmadan ona işinizi anlatıp ona göre hareket etmeniz lazım. Çünkü bugün insanlar hayat boyu e, evlilik yaşayacağı insanlar hakkında tekrar tekrar düşünüyor, tekrar tekrar görüşüyor. Aynı şekilde siz de hayat boyu birlikte çalışacağınız iş ortaklarınızı seçiyorsunuz ve onları seçerken tamam dikkatli davranacağız, önemli davranacağız ama onları listenize yazın arkadaşlar. Çünkü kimin nerede ne yapacağını hiçbir zaman bilemezsiniz. Sizlere tavsiyem bu. Sizin listenize yazmadığınızı bir başkası yazar. Bir başka ortak arkadaşınız bu listeye